Beni nerede alt ettin biliyor musun?
Cenevre'de. Dışişleri heyetindeki en uzlaşmacı, en korkak görünen delege ben olduğum için herkesten şüphe ettin, benden etmedin.
O yüzden Mümtaz Hoca'yı öne sürdün. Biliyordun ki onun uzlaşmaz tavrı krize neden olacak. Sen ne kadar tavizkar görünsen de netice istediğin gibi oldu.
Büyük istihbaratçıların en büyük sıkıntısı körlük. Bu körlüğe neden olan şey ne biliyor musun?
Kibir. Haklısın ama kibirli olmamız için haklı nedenlerimiz var. Dünyayı biz yönetiyoruz.
Ama artık dünyanın bu bölgesini yönetemiyorsunuz.
O yüzden bölgede kriz bitmiyor. Biz yönetiriz.